Arkadaşlar merhaba. Kolay web tasarım, internetten para kazanma eğitimlerine hoş geldiniz. Bu dersimizde anket doldurarak para kazanma işinin nasıl bir şey olduğundan bahsedeceğiz. Arkadaşlar çok fazla uzatmayacağım çünkü hani bu konuyla ilgili çok fazla daha önce bu ek sitelerinde falan makaleler yazmıştım. Sadece bir tane video içerik olsun istiyorum. Ve buraya mesela ben bunun adresini bu videonun altındaki açıklama bölümünde size vereceğim. Açıklama bölümüne bakarsanız linke direkt tıklarsanız buraya gelirsiniz. Ve gayet büyük bir kolaylık yapıyorum şu anda. Ne yapıyorum mesela? Buraya yavaş yavaş işte anket siteleri, ücretsiz üye olabileceğiniz anket sitelerinin listesini yavaş yavaş eklemeye başladım. Şu an 3 tanesini ekledim. İşte bunlar referanslı olanlar var. İleride işte referanssız olanları, yine kazandıracak olanları falan ekleyeceğim. Burayı işte hani sık kullananları falan eklerseniz sizin açınızdan faydalı olur. Daha kolay ulaşabilirsiniz. Örneğin şuradan bakalım. Napolyon diyor. Zaten bu üyeliği olanlar mutlaka vardır. Çünkü hani çok fazla kullanılan bir anket firması. Gördüğünüz gibi hemen üyelik formu geldi. Ücretsiz üyelik zaten burada. Adınızı, soyadınızı, e-postanızı vesaire giriyorsunuz. İşte burada işte güvenlik var. Yaprak hangisi diyor. Bunu tıklıyorsunuz. Üye ol dediğinizde üyeniz başlıyor. Daha sonra işte giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra böyle normal sizin panelinizle karşılaşıyorsunuz zaten. İşte daha önce işte kazandıklarınızı falan görebilirsiniz. İşte şu an daha yatmamış olan miktarları falan görebilirsiniz. Şurası işte kazanılan miktar falan. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yani profil bilgilerim var. Bu bölüm önemli Napolyon firması için. Çünkü size anket gelebilmesi için daha çok bu bölümün düzgün bir şekilde doldurulması gerekiyor. Yani kişisel bilgilerden girelim. İşte burada kişisel bilginizi girin, kaydet ilerle deyin. Daha sonra işte adresiniz vesaire kaydet ilerle deyin. Yani bu bölümlerin doldurulması gerekiyor. İstediğiniz şekilde. Daha sonra NAP'larımı geçelim. NAP transferi diyor gördüğünüz gibi. Burada işte yani NAP dediği arkadaşlar Napolyon'un para birimi gibi bir şey. Hani işte 45.079 NAP, yani işte 45 lira 79 kuruş gibi bir şey. 45 lira 80 kuruşa yakın bu.
Bu şekilde yapabilirsiniz. Buradan farklı bir şekillerde kullanabilirsiniz işte. Oyuna falan atabiliyorsunuz. Yoksa Domino's Pizza'dan falan kullanabiliyorsunuz. %40 indirim 15.000 up için mesela. İşte e-pırlantadan %10 indirim için 5000 up kullanabiliyorsunuz. Ya da 100 lira nakit ödeme almak istiyorsanız da 100.000 up kullanabiliyorsunuz. Genellikle hani bunu biriktirip buradan para şeklinde almak daha mantıklı diye düşünüyorum ben. Ben mesela biriktirip bu şekilde alıyorum. Gerçi çok fazla da anketlere katıldığımı söyleyemeyeceğim. Çok fazla da anketlere katılmıyorum. Farklı şekillerde de kazandığımdan dolayı ama anket doldurarak para kazanmak isteyenler için Napolyon bence birinci sırada olmalı. Birinci sırada Napolyon olarak ben seçiyorum. Çünkü Napolyon'dan sadece anket doldurarak değil, farklı şekilde mesela bu benim mailim. Daha önce işte böyle bir tane bir anket gelmiş. Diyor ki 3000 nap. İşte ben bunu büyük ihtimalle katılmıştım. Evet, gördüğünüz gibi daha önce doldurdunuz diyor. Mesela daha önce doldurmasaydım bu anket direkt olarak önümde açılacaktı. Ben kafama göre işte diyor ki işte puan veriliyor mesela 1'den 5'e kadar bir şey sormuş. İşte 5 puan, 3 puan, 2 puan kafama göre ben veririm. Tabii ki daha doğru verirseniz biraz daha iyi olur. Napolyon'la ilgili bazı şeyler söyleyecektim. Bak mesela mini anketler falan var. Yani işte 2 dakikada, işte 3 dakikada doldurulabilecek anketler. Çok kısa anketler. Daha az kazandırır. Bakın 4000 naplık anketler falan var. Yani anketine göre değişiyor. Bunun dışında işte davet ederek yine kazanabiliyorsunuz. Bakalım bende başka bir şeyler var mıydı? Vardı aslında da. Şu an nerede tam olarak bilmiyorum. Mesela nasıl kazanılıyor? Reklamlar falan gönderiyor yine. Onlardan kazanabiliyorsunuz. Yine işte Facebook paylaşımları falan gönderiyor. Burada gördüğünüz gibi işte kampanyalar falan gönderiyor. Bu şekilde Napolyon'dan farklı şekillerde kazanmak mümkün. Napolyon'u geçelim. Kassa var mesela. Ya da Kassa artık ne diyorsanız. Gördüğünüz gibi bu da bir anket firması. Hemen buraya geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi önünüzde yine tasarruf etmeye başladı. Aslına bakarsanız üye ol. Buradan istediğiniz şekilde mesela kullanıcı adı belirlersiniz bir tane, şifre belirlersiniz, e-posta belirlersiniz, adınızı yazarsınız, isim soyisim yazsanız olur. Doğum tarihi, cinsiyet, işte kabul ediyorum bilmem ne. Bültenleri alı işaretleyin. Faydalı oluyor. İşte çok fazla geliyor. Bu da size çok fazla puan kazandırıyor. Epey de ödeme yapmışlar zaten. Burası da büyük bir yer. Ücretsiz olarak katılmak istiyorum diyorsunuz ve ücretsiz üyeliğinizi açıyorsunuz. Kasanın farklı özellikleri de var. Yani nasıl özellikleri var? Kasadan sadece anket doldurarak kazanmıyorsunuz. Sadece link tıklayarak kazanmıyorsunuz. Mesela link tıklayarak demişken şuraya bir kasa diye yazayım.
Daha önce okumadığım bir tane varmış. Mesela yeni bingo turu diyor. Gerçi onu içeriden de göstersem olur. Mesela şuna tıklayayım. Gördüğünüz gibi mesela buradan işte diyor ki şöyle bir tane reklam göndermiş. Buna benzer şeyler Napolyon'da da var. Mesela şuradan işte beğendiğime tıklıyorum ben. İşte 1000 puan kazanmış oluyorum. Tamam, kazandık. Artık kapatabiliriz. Hiç gerek yok. Bu şekilde mailler geliyor yani. Gayet kolay. Gördüğünüz gibi hani bir saniyelik bir işlem. Bu şekilde kazanabiliyorsunuz. Kasanın başka bir özelliği internet mağazaları var. Yani bu internet mağazaları ne işe yarıyor? Örneğin şuradan hepsi burada var mıydı? Vardı. Mesela hepsi buradan ben bir alışveriş yapacağım. Tamam. Zaten yapacağım bir alışveriş olacak bu. Ben bu hepsi buradaya işte non elektronik, elektronik olmayanlardan TL başına 750 coin istiyor. İşte elektronik olanlardan TL başına 250 coins kazanabilirsiniz diyor. Tamam, eyvallah. Ben buraya tıklarım. Bekliyorum. Evet, hepsi burada geldi. Şimdi ben buradan istediğim gibi alışverişlerimi yaparım. Alışverişimi yaptıktan sonra herhangi bir zaten burada bir fiyat farkı oluşmuyor. Yani normal zaten alışverişimi ben yapacağım. Ve aynı zamanda bir süre sonra işte ödemesini yapıyoruz. Bir süre geçiyor. Bakıyoruz kasa hesabımızdaki işte coinslerimizin değeri artmış. Yani buradan da para kazanmış olmuşuz. Aynı zamanda buranın referansıyla girdiğimizden dolayı. Zaten yapacak olacağımız bir şey. Bunun dışında işte kayıt başına 3 lira veriyor. Mesela arkadaşlarınızı davet edersiniz. Onlar işte üye olur. Her yaptığınız arkadaş başına 3 lira kazanırsınız. Ki benim önerim, referans linkiniz var zaten sizin. Şuradan yapalım. İşte referans linkiniz var sizin. Mesela coins kazanın diyor. Şuradan daha fazla bilgiyi bir tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi burada bazı bilgiler var. Mesela şuradaki sizin referans linkiniz. Bunu kopyalarsanız ondan sonra Facebook'ta, işte Gmail'de ya da işte nerede paylaşmak istiyorsanız bunu arkadaşlarınızla paylaşırsınız. Özellikle Facebook'ta bu sayfalar, gruplar falan var. Oralarda paylaşırsanız bunu, bu linke tıklayarak üye olanlar direkt olarak sizin hani 3 lira kazanmanızı sağlıyorlar. Yani gayet kolay bir şey aslında. Bu şekilde link dağıtarak sadece kazanan birçok kişi var. Yine kasadan ödeme alan birçok kişi var. Ben daha önce ödeme almışımdır herhalde. Aldım, hatırlıyorum. İşte 10 milyon coins kadar biriktirmişim. Ondan sonra 345 lira ödeme almışım buradan. Bu şekilde daha da fazla alınabilir tabii ki.
Ki 30 lira kadar da herhalde burada var. Yanlış bilmiyorsam. Evet, 30 lira kadar da içeride varmış. İstediğim zaman alırım. Biriktirip biriktirip almak daha iyi. Bunun dışında bakın burada mail oku bölümü var. Mesela şurada işte şuna tıklıyoruz mesela. Yine başka şeylerin linkini veriyorlar. Yine beğendiğime tıklıyorum. Yine kazanmış oldum. Başka herhangi bir şey yapmama gerek yok. Bakalım. Başka MyIO diye bir şey varmış. Buna da geldim. Evet, gördüğünüz gibi bunun da ücretsiz üyelik linki var. Buna da tıklıyoruz. Yine bu aynı şekilde aslına bakarsanız çok da fazla uzatmayalım. Dolduktan sonra mailinize işte geliyor. Bakalım bundan gelmiş mi? Evet, bundan da gelmiş. İşte bundan da yine ankete başlat tıklıyoruz. Daha sonra işte anketin zaten süresi epey bir geçmiş. Dediğim gibi anketlere kazanırsanız da 10 dakikada işte 1000 puan diyor mesela bunda da. Ortalama 10 dakika sürüyormuş. Para kazanmaya devam ediyorsunuz. Yine bazılarında işte banka hesabınıza ödeme alabiliyorsunuz. Bazılarında PayPal hesabınıza ödeme alabiliyorsunuz. Yani kendi tercihinize kalmış hangilerine üye olmak. Ama benim tercihim hepsine tek tek üye olun. Özellikle o listeyi ben uzatacağım. Yani buradaki listeyi ben uzatacağım. Üye olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü neden? Hani bir tanesinden az bir şey kazanırsınız, diğerinden az bir şey kazanırsınız, sonrakinden biraz daha fazla kazanırsınız. Bunların hepsini topladığınız zaman yüksek bir kazanç elde etmiş olursunuz. Bu şekilde kullanan birçok kişi var çünkü. Anketten para kazanmak istiyorsanız tek bir tane anket firmasıyla yetinmeyin diyorum ben size. Bilgisayar başında da biraz vakit geçirmeniz gerekecek tabii ki. Ki özellikle zaten evde herhangi bir tane işi olmayanlar bu işi çok daha fazla tercih ediyor. Ondan dolayı öneriyorum ben de. Sorularınız olursa yine videonun altına yorum yaparak sorabilirsiniz. Teşekkürleriniz olursa yine videonun altına yorum yaparak teşekkürlerinizi edebilirsiniz. Farklı konularda yine eğitim videoları hazırlamamı istiyorsanız o konularda da eğitim videoları hazırlarım. Bu anket doldurmayla ilgili problem yaşıyorsanız o konuda da yine eğitim videosu hazırlarım. Anketler zaten bana da geliyor, çok fazla kullanmasam da. Geldiği zaman yine bugün yarın gelir. Bugün gün içerisinde yine gelir birkaç tane anket. Yine isterseniz o anketleri doldurarak da size nasıl yapıldığını falan da gösterebilirim. Ama hani vakit alacağından dolayı videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum anket doldurma ile ilgili falan. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca teşekkür etmek istiyorsanız da şöyle yan taraftaki Google reklamlarına tıklarsanız da hayır demem. Çok da hoşuma gider açıkçası. Teşekkürlerimi sunuyorum izlediğiniz için. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.